HASAN SABAZ, Doğru Haber. F otuz beşlerde asıl mesele. Yaklaşık beş yıl önce Türkiye, Rus hava savunma sistemi S dört yüzleri almak için girişimlerde bulununca farklı tepkilerle karşılaştı. NATO üyesi bir ülkenin böyle bir silaha sahip olmasının paktın eşgüdüm içinde çalışmasına zarar vereceğini iddia edenler oldu. Amerikan kaynakları S dört yüz tehlikesini ve Türkiye'ye neden F otuz beş uçaklarının verilemeyeceğini şöyle izah ediyordu. Türkiye F otuz beşleri aldığı anda ilk yapmak zorunda olacağı şey, diğer tüm uçaklarıyla birlikte bu uçakları da karadaki S dört yüz bilgisayarlarına dost olarak tanıtmak. Aksi halde F otuz beşler ve başka hiçbir NATO uçağı S dört yüzün koruduğu alan içerisinde uçuş yapamaz. Bunun için de S dört yüz bilgisayarlarına Link on altı ve I F F sistemlerinin yüklenmesi ve yazılımlarının S dört yüze göre entegre edilmesi gerekiyor. Bu noktada artık S dört yüz bilgisayarları NATO'nun ortak sisteminden gelen tüm verileri okumaya ve kaydetmeye başlıyor. Ama savaş bölgesinde olan Türkiye'nin Suriye ve Rusya ile yaşadığı gerginlik ve uçak düşürmelerden sonra hava savunma sistemi Patriot için Amerika ile görüştüğü, çok yüksek olan fiyatını da ödemeyi kabul etmesine rağmen talebinin kabul görmediği pek dikkate alınmak istenmedi. Obama döneminde Türkiye'nin Patriot talebi reddedildi. Donald Trump görev yaptığı dönemde yaşanan tartışmalarla ilgili ilginç ayrıntıları pek de diplomatik dile uymadan açıkladı. Açıkçası Türkiye ile iyi ilişkilerimiz var ve fakat bu durum çok karmaşık bir durum. Obama yönetimi onlara Patriot füzelerini satmadı. Türkiye bu füzeleri satın almak için çok uğraştı ancak satmadılar. Bunun üzerine Türkiye Rusya'dan füzeleri aldı. Bunun üzerine dönüp Türkiye'ye tamam size Patriotları satacağız dediler fakat o zaman Türkiye zaten Rusya ile anlaşma imzalamış ve ciddi bir ödeme yapmıştı çünkü buradan almalarına izin verilmemişti. Türkiye'nin on beş Temmuz darbe sürecini yaşaması ve o süreçte ciddi biçimde Amerikan parmağına rastlanması S dört yüzlere yönelmede de önemli bir etken olabilir. Patriotların bir müdahale durumunda Amerikalılara karşı kullanılamayacağı gerçeği göz önüne alınırsa, S dört yüz anlaşması sonrası Türkiye'deki savunma bürokrasisinin neden bunu tam bağımsızlık olarak nitelendirdiği daha iyi anlaşılır. Bu arada şunu da göz ardı etmemek gerekir. Hem Türkiye'de hem de A B D ve A B içerisinde Türkiye'nin S dört yüz konusunda sadece şantaj yaptığına, bu silahı alamayacağına, parasını ödese bile aktif hale getiremeyeceğine yönelik çok kesin kanaatlere sahip ciddi bir uzman kitlesinin varlığı söz konusuydu ve son ana kadar bu görüşlerini beyan ettiler. Ama S dört yüzler geldi, denemeleri yapıldı ve yer yer aktif edildiği yönünde resmi açıklamalar yapıldı. Amerikan tarafı yaptırımları gündeme getirdi ve Türkiye'yi önemli bir ortağı ve üreticisi olduğu F otuz beş projesinden çıkardığını açıkladı. Ödemesini yapmış olmasına rağmen F otuz beş uçakları Türkiye'ye verilmedi. Türkiye daha önceden S üç yüz sistemlerini alan Yunanistan'a herhangi bir yaptırımın uygulanmadığını söylese de bu pek dikkate alınmadı.
Bu arada Amerika ile çok yakın olan ülkelerden birkaçı da S dört yüz konusunda anlaşmalar yaptı. Bu ülkelere de yaptırımlar gündeme geldi ama ilginç gelişmeler oldu. A B D Senatosu'nda Rusya'dan S dört yüz satın alan Avustralya, Japonya ve Hindistan'a yönelik yaptırımları engellemek için bir yasa teklifi sunuldu. Bu isteğin arkasında bölgede Çin'e karşı oluşturulan birliğin zedelenmemesi amacının olduğu söyleniyor ama işin aslı başka. Amerika yönetime kim gelirse gelsin defalarca ifade edildiği gibi birinci önceliğinin Siyonist işgal rejiminin güvenliği olduğunu açıkça söylüyor. Amerika devleti Japonya, Avustralya ve Hindistan'la Çin'e karşı birlikte hareket ediyor ama asıl önemli olan bu üç ülkenin de Siyonist rejime karşı şimdi ve gelecekte bir tehdit oluşturmuyor olmalarıdır. Ayrıca uzak bir coğrafyada bulunuyorlar. Nitekim B A E'ye olan silah satışında çıkan problemde Amerika'nın nerede durduğu net olarak ortaya çıktı. B A E, Amerika'nın F otuz beş uçaklarını vermekten vazgeçmesi üzerine diğer silah anlaşmalarını iptal etti ve başka ülkelerle irtibata geçti. Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken, bölgedeki en önemli müttefiklerinden olan B A E konusunda bile İsrail'le ilgili olan önceliklerini dile getirdi. İsrail'in niteliksel askeri üstünlüğünün sağlanması için verdiğimiz sözü tuttuğumuzdan emin olmak istiyoruz. Bu nedenle B A E'de dahil olmak üzere bölgedeki diğer ortaklara satılacak ya da aktarılacak her teknolojinin detaylıca değerlendirmeden geçtiğinden emin olmak istiyoruz. Yani asıl mesele NATO'ya uyum sorunu ya da S dört yüzün Rus menşeli olması değil, İsrail'in niteliksel askeri üstünlüğünün devam etmesidir. Daha açıkçası, eğer S dört yüz sistemi alınmasaydı da Amerika başka bir şeyi sorun eder ve Türkiye'ye F otuz beşleri vermezdi. Patriotları vermediği gibi. Türkiye NATO üyesi de olsa, B A E bölgenin tümünde Amerika ve İsrail çıkarları için çalışsa da yarın ne olacağı belli olmadığı için Siyonist rejimin elindeki silahlara sahip olmaları Amerika'nın işine gelmiyor.